Allahu ekberu kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukratan ve asila. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme in kunte ketebte ismi fi divan su'adai feethbithu ve in kunte ketebte ismi fi divanil eşkiyai femhuh fe inneke kulte yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ummul kitab. E'udhu bi'afvike min iqabike ve e'udhu bi rızake min sahatika ve e'udhu bike minke celle vechuke la uhsi thenâen aleyk ente kema esneyte ala nefsik. Allahümme ya zel menni ve la yumennu aleyk, ya zel celale vel ikram, ya zel davr vel in'am, la ilahe illa ente, ya zahirel racim ve ya carel müstecirin ve ya sarihel müstasrihin ve ya emanel haifin ve ya delilel mütehayyirin ve ya gıyâthel müsteğisin ve ya erhamer rahimin. Allahümme in kunte ketebteni fi ummil kitab indeke şakiyyen femhu anni ismeş şakave ve in kunte ketebteni indeke sa'iden ganiyen feethbithu ve in kunte ketebteni fi ummil kitab indeke mahrumen mugattaran aleyye rizqi femhu anni hirmani ve takdire rizqi ve ktubni indeke ganiyen muveffagan lil hayr müvessi'an alel rızkı fe inneke kulte fi ummil kitab yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ummul kitab. İlahi bittecelli azam fi leylin nısfı min şa'banil mükerrem illeti fiha yufragu kullu emrin hakim ve yubramu ikşif anni minel belai ma a'lem ve ma la a'lem ve gfir li ma ente bihi a'lem inneke entel a'azzul ekrem. Allahümme ecma şemlena ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem la siyema şemle ihvani ve ahavati ve asdikai ve ahbabi ve ahibbai fi kulli enhâil alem ve fi kulli navahil hayâ. Allahümme ecma şemlena ve ellif beynena ve eyyednâhu bi ruhin min indik. Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve terza. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammed.
Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Büyük sensin Allah'ım. Her türlü hamdü sena yüceler yücesi senin hakkındır. Ve sabah akşam tesbih ile anılmaya layık yalnız sensin. Alemlerin Rabbi yüce Allah'ım, sana sonsuz hamd ve şükür. Kainatın medarı Fahri Efendimiz'e, aline ve ashabına da nihayetsiz salatü selam ederek sana el açıyorum. Allah'ım, şayet benim ismimi de bahtiyar kullarının adlarını kaydettiğin Saitler Divanı'na yazmış isen, o yazıyı orada sabit eyle. Şayet talihsiz, zavallı kulların adlarının yazıldığı Şakiler defterine benim ismim de yazılmışsa, bahtına düştüm, kurban olayım, ismimi o bahtsızların arasından silip salih kullar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Çünkü sen Kitab-ı Kerim'inde şöyle buyurdun: Allah dilediğini siler, iptal eder, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun indindedir. Ya Rabbi, ikabından affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım, senden sana sığınırım. Sen izzet ve celal sahibisin. Zatını sena ettiğin gibi seni sena etmekten, ululuğuna yaraşır beyanlarla sana kulluğumu sunmaktan ve sana azametine yakışır sözlerle içim dökmekten acizim. Ey bolca veren, fakat verdikleri ile minnet etmeyen ve başkalarından bir iyiliğe muhtaç olmayan, asla minnet altına girmeyen Allah'ım! Ey celal ve ikram sahibi! Ey kudret ve nimet sahibi! Hiçbir ilah yok, ancak sen varsın. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Kemal sıfatlar ile de tavsif ederim. Ey ümit edenlerin yanıltmaz yardımcısı! Ey sığınmak isteyenlerin yegane barınağı! Ey çığlık çığlığa feryat edenlerin biricik teselli kaynağı! Ey korkanların güvencesi! Yolunu şaşırmışların delili! Medet isteyenlerin yardımcısı ve ey merhametlilerin en merhametlisi!
Allah'ım, eğer ismimi levh-i mahve ispatta şakiler, kötüler defterine yazmış idiysen, ne olur onu oradan silmeni bir kere daha istiyorum. Benden kötülük ismini gidermeni diliyorum. Eğer ismimi saitler, iyiler divanına yazmış idiysen, onu da orada sabit kılmanı dileniyorum. Eğer ismimi katındaki levh-i mahve ispatta mahrum bırakılan ve rızkı dar kılınan diye yazdın ise, onu sil ve rızkımı çoğalt. Beni zengin ve başkalarından müstağni yaz. Hayra muvaffak kıl, rızkımı genişlet, arttır. Sen istersen bunları yaparsın. Çünkü beyanının şefaatine sığınarak tekrar ikrar ediyorum ki sen Kitab-ı Kerim'inde şöyle buyurdun: Allah dilediğini siler, iptal eder, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun indindedir. İlahi, mükerrem Şaban ayının ortasında her türlü hikmetli işin belirlenip yazıldığı ve onaylandığı şu beraat gecesinde büyük tecellin yüzü suyu hürmetine benim bildiğim veya bilmediğim bütün belaları üzerimden kaldır, def eyle Allah'ım. Hata kabilinden olup sadece senin bildiğin şeyleri bana bağışla, beni affeyle. Zira yegane aziz ve yegane kerim sensin Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e dirlik ver. Fikrimizin, ruhumuzun, havl ve kuvvetimizin dağınıklığını sana şikayet ediyor ve bizi bu durumdan kurtaracak yegane tasarruf sahibinin sen olduğuna inanıyorum. Bizi bu durumdan kurtar Allah'ım. Özellikle de gerek cihanın dört bir yanında, gerekse hayatın her ünitesinde insanlarla senin arandaki engelleri kaldırmaya, kendini adayan sailerine terettüp edecek semere itibariyle rıza ve rıdvanından başka hiçbir şey hedeflemeyen kardeşlerimin, bacılarımın, erkeğiyle kadınıyla dostlarım ve gönüldaşlarımın dağınıklılığını gidermeni, yaralarını sarmanı, enis ve celisleri olmanı, onları her türlü kem göz ve kötü niyetlerin şerrinden muhafaza buyurmanı, Onları kendi gözlerinde mahiyetlerinden daha küçük fakat temsil ettikleri misyon itibariyle büyük mü büyük göstermeni diliyor ve dileniyorum. Ey her şeye gücü yeten Kadir Rabbimiz, bizi kesret dağınıklığından, kesret dağdağısından boğulmaktan kurtaracak ve vahdet tecellileriyle dirliğimizi sağlayacak yegane güç sahibi sensin. Sırlı alem olan kalplerin anahtarı senin elindedir. Dilediğin gibi kalpleri evirip çevirme kudretine sahipsin. Ne olur kalplerimizi telif buyur. Biliyoruz ki yeryüzünde ne var ne yok hepsini bu uğurda sarf etsek de iki gönlü telif etmeye muvaffak olamayız. İnsanı yaratan sen, gönüllerin efendisi de sensin. Gönül aynamızı duru eyle ve gönüllerimizi telif buyur. Ta birbirimize karşı tevahhuş hissetmeyelim. Birbirimizin en iyisi celisi olalım. Birbirimizin ayıbını araştırmayalım. Kınayanın kınamasından müteessir olmayalım. Övenin övgüsünü üzerimize almayalım. Ey iyilik ve ikramda bulunan Kerim Rabbimiz, bizleri katından bir güçle teyit buyur. Ey kullarının dualarına icabet eden mucib Allah'ım, bizleri sevdiğin ve razı olduğun işlere muttali kıl. Onları bize sevdir. Onları hayata taşımaya ve başkalarına duyurmaya bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Niyazımızın sonunda dualarımızın kabul edilmesini en büyük vesile olarak gördüğümüz Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, âl ve ashabına salatu selam eylemeni dergah-ı uluhiyetinden diliyoruz ya Rabbi.